Efendim Nevra Hanım.
Bahri Bey, konuşmamız gerek.
Değil.
Nerede olduğunuzu söyleyin, gerekirse ben geleyim.
Gerekmiyor efendim.
Bahri Bey, ısrar ediyorum.
Nevra Hanım, burası size çok uzak. Şile yolunda Ali'nin yeri. Hem öyle şatafatlı bir yer falan da değil. Yormayın kendinizi gece gece.
Yapmayın ama böyle. Biz bir aileyiz.
<laughs> Aile. <laughs> Tesadüf ki ben de tam bir aile yemeğindeyim. O yüzden de rahatsız edilmek istemiyorum. Ne konuşacaksak sonra konuşuruz.
Alo? Yarına kalmayacağım.
Nevra Hanım mı? Ne istiyormuş?
Bu sıralar herkesin istediği gibi. Benimle konuşmak.
Bir şey yemiyorsun Ayşegül'cüğüm. Gerçekten çok güzel.
Nevra Hanım, artık konuya gelsek. Bakın eğer Çınar'la ilgili çağırdıysanız beni, dün akşam Çınar babama uğradı. Biz oturup tekrar konuştuk. Yani şu anda size tam olarak ne söyleyebilirim emin değilim.
Konunun Çınar'la ilgili olduğunu nereden çıkarıyorsun?
Neyle ilgili?
Sen her ne kadar evi terk etmiş olsan da hala evlisiniz. Yani biz bir aileyiz. Hem de büyük bir aile.
Ben konu nereye gidecek çok merak ediyorum.
Ve aile üyeleri birbirlerini korurlar. Öyle değil mi? Ben de aile üyelerini korumak istiyorum. Cinayet bile işlemiş olsalar.
Sana ilk öldürdüğüm adamı anlatmış mıydım? Adil Topal ve kardeşleri babamı öldürmüştü. Hayattaki tek amacım onları bulup öldürmekti. Buldum da Adil'in kardeşlerini bir an tereddüt etmeden öldürdüm. Ama bu bir cinayet değildi. Tıpkı seninki gibi. Birini öldürmek başka bir şey. Cinayet başka bir şey. Sen birinin hayatını kurtardın. Senin suçun yok. Beni tanıdığın güne lanet ediyorsun değil mi?
Asla.
Bu görüntünün sizde ne işi var?
Ha sen görüntülere şaşırmadın, görüntülerin bende olmasına şaşırdın öyle mi? Tabii sizin ailede cinayet çok sıradan bir aktivite.
Nevra Hanım, ailem hakkında konuşacaklarınızın sınırını bilin lütfen.
Asıl siz bilin. Baban gelmiş bir de utanmadan bizi yargılıyor. Ne cüretle.
Niye izlettirdiniz bunları bana?
Yardım etmek istiyorum. Bunların polisin eline geçmesini istemezsin değil mi?
Bu sadece bir nefsi müdafaa.
Sahi. Buradan hiç öyle görünmüyor. Belki de kesmişlerdir.
Siz nasıl bir insansınız ya?
Sadece çocuğunu korumaya çalışan bir anneyim.
Ne istiyorsun benden?
Çok basit. Eve dönmeni.
Bu bir şantaj resmen. Ya siz Çınar'a onunla zorla beraber olan bir kadını mı layık görüyorsunuz?
Ayşegül, seni başından beri istememiştim biliyor musun? Ama gönül bu işte. Neyse. Anlaştık sanırım.